Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? Nasılsınız demeyeceğim bundan sonra. Ne oluyorsunuz diyeceğim. Çünkü benim ağzıma ne oluyorsunuz daha iyi oturuyor. O yüzden ne oluyorsunuz diyeceğim. Ne oluyorsunuz arkadaşlar? TSK'da bildiğiniz üzere AA adındaki bir tane asker tutuyor Atatürk'ü anma günü göğsüne Atatürk resmi fotoğrafı asmıyor. Koymuyor yani, oraya takmıyor Atatürk fotoğrafı. Bu fotoğrafı takmaması üzerine oradaki diğer asker arkadaşları uyarıyor. Bak oğlum, bu yaptığın saygısızlık. Bu yaptığın saygısızlık. Atatürk'ü anma günü komutanımız bize bir emir vermiş. Komutanımız diyor ki hepiniz göğsünüze Atatürk fotoğrafı takın kardeşim. Burada bir tören yapacağız. Atatürk'ü anacağız. Ondan sonra hepimiz dağılıp gideceğiz. Sen de bize saygı göstermek zorundasın diyor. Saygı göster diyor. O göğsüne o fotoğrafı tak diyor. Bu adam tutuyor. Ya ben sevmiyorum, zorla mı taktıracağım falan filan artistlik yapıyor. Ondan sonra bunu komutan duyuyor. Komutan yanına çağırıyor falan filan. Ondan sonra bunu gönderiyor geri yerine. Askerlerin arasına falan. Olaydan sonra arkadaşlar bunlar koğuşlara dağılıyor. Koğuşlara dağıldıktan sonra diğer asker arkadaşlar, işte bunu uyaran, AA'yı uyaran asker arkadaşlar geliyor bunun koğuşuna. Diyor ki sen neden Atatürk forması takmıyorsun falan, işte Atatürk resmi takmıyorsun falan diyor. Bunun üzerine ben Atatürk'ü sevmiyorum ama saygı duyuyorum diyor o arkadaş da. Madem sorarım ben, saygı duyuyorsun. Saygı duyuyorsun kardeşim. Atatürk'ü anma günü. Sen o göğsüne o fotoğrafı taksan ne olur, takmasan ne olur? Saygı duyan bir adam o fotoğrafı takar değil mi? Saygı duyuyorsan, bir adama saygı duyuyorsan, bu ülkemizin kurucu unsuruna, kurucu adamına sen saygı duyuyorsan o fotoğrafı takarsın. Tamam. Evine senin demiyoruz ki evine al Atatürk posteri as. Biz sana demiyoruz ki Atatürk'ün heykelini dik. Biz sana diyoruz ki Atatürk'ün ölüm yıl dönümü, tamam, 10 Kasım. Göğsüne Atatürk fotoğrafı asacaksın. Komutan emrediyor buna ya. Emir. Askerlik de böyledir. Komutan bir şey diyorsa o emirdir. Onu takacaksın ve burada bir tören gerçekleştireceğiz. O törenden sonra dağılacağız. Sen burada ne Atatürk'e saygı duyuyorsun ne de komutanını dinliyorsun. Senin burada yaptığın otoriteye baş kaldırıdır. Ve bu askerlikte affedilmemesi gereken bir şeydir arkadaşlar. Sen orada askersin. Komutanı sana bir emir veriyor. Yarın bu adamlar ordumuz ya. Ordu dediğin nedir? Savaşan insanlardır. Savaşta emir verme ve otorite en önemli şeylerdir. Otorite dinlemezlik, bu küstahlık, üst rütbedeki insanlara baş kaldırı affedilemez orduda. Böyle bir şey asla mümkün olmaması gerekiyor. Bu sadece göğsüne Atatürk fotoğrafı tak veyahut da takmama değil. Bu otoriteye baş kaldırıdır. Bu otoriteyi tanımamazlıktır. Kardeşim sen orada bir askersin ya. Orada sana komutanın diyor ki o göğsüne o fotoğraf takılacak. Bitti. Sev sevme umurumda değil abi. Sen o komutanı dinlemek zorundasın. Bu bu kadar basittir. Sen otoriteye baş kaldırıyorsan senin askerlikte yerin yok. Direkt ihraç edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu adamın otorite tanımaz askerlikte ne işi var bunun?
Diğer bir konuya gelecek olursak diğer askerlerin bunun odasına gidip kardeşim sen neden takmıyorsun mevzusu. Kardeşim bunun olmaması gerekiyor. Sen gidip o adamın odasına girip buna hesap soramazsın. Bunu sorması gereken o üst rütbedeki komutanınızdır. Komutan bu konuyu bilir. Ondan sonra bu adamın cezasını keser. Burada sen gidip o askere neden takmıyorsun falan bu konuşmayı yapamazsın. Burada komutanınız onun cezasını vermesi gerekiyordu. İşte komutan cezasını vermiyorsa buradan doğan otorite boşluğu böyle sıkıntılara neden olabilir arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar büyük bir otorite boşluğu ne kadar büyük bir sıkıntılara sebep oluyor. Burada bu otorite boşluğunun yaşatılmaması gerekiyor. Yaşanmaması gerekiyor, yaşatılmaması gerekiyor. O yüzden o komutanın, o 10 Kasım anma törenini idare eden komutanın, bu emri veren komutanın derhal görevden atılması gerekiyor. Derhal. Kardeşim burada adam senin sorumluluğunda. Cezasını da senin vermen gerekiyor. Eğer sen cezasını vermezsen işte böyle otorite sıkıntılar çıkıyor. Ne demek ya? Hem senin emrini dinlemeyecek, hem de sana baş kaldıracak, hem de bu ülkenin kurucu unsuruna saygısızlık yapacak. Bunun cezasının acilen verilmesi gerekiyor. Böyle bir şey kabul edilemez. Burada bence bütün suçlu, tamam mı? Ben o Atatürk fotoğrafını takmayan adamda da o kadar fazla suç bulmam ha. Takmıyorsan cezasını ödersin. Bu kadar basit. Sen orada otoriteye baş kaldırıyorsun. Askerlikte bunun cezası ölüme kadar varır. Arkadaşlar burada çocuk oyuncağı falan değil arkadaşlar bunlar. Bu olaylar çocuk oyuncağı böyle yapmıyorum etmiyorum falan değil. Bunlar gayet ciddi mevzulardır. O yüzden bunun cezasının komutan tarafından kesilmesi gerekiyordu. Kesilmemiş, bedelini de oradaki askerler ödüyor. Bu Atatürk'e saygısızlık yapan asker de ve diğerleri de ödüyor. Uzaklaştırılıyor TSK'da. Asıl uzaklaştırılması gereken kim biliyor musun? Oradaki o komutan. Oradaki o komutan uzaklaştırılması gerekiyor. Sen nedir ya bu? Bu nedir? Bu saygısızlık nedir? Ah ah, nerede o eski TSK değil mi arkadaşlar? Eski TSK olsaydı şimdi her şey çok farklı olurdu. <laughs> Böyle bir saygısızlık affedilemez. Askeri etik kurallarına aykırıdır bu ya. Komutanın bence acilen görevden uzaklaştırılması gerekiyor. 1000 kez dedim burada. Belki bu konuşmada belki 1000 kez bunu tekrar ettim. Ama çok önemli bir konudur. Bütün suç komutandadır. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Siz de kendi yorumunuzu yorumlarda yazabilirsiniz. Ben sizin yorumlarınızı da okuyup bunlara cevap veririm arkadaşlar. Esenlikler dilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.